Vallahi hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Şu an şurada köşede bir kaçak var. Kafası gözüküyor sadece, bakın. Bakın atladı geliyor. Kanatları civalı dumanlı. Aa, aa şuraya geldi. Oo, çok güzel kanatları civalı dumanlı perçem. Mükemmel bir kuş dostlar. Vallahi harika dumanlı perçem bir erkek. Biraz yem atalım gelsin. Acıkmıştır. Allah'ım kaç kaçak geldi. Aman tanrım, aman tanrım. Kuşları çık çıkartayım. Ulan kaçağımız geldi. Şu indiremiyoruz. Niye inmedi o? Tam inecekti, benden ürktü. Çıkın oğlum, çıkın da şu kuş gelsin lan. Aman aman aman, yavrumuza bak nasıl uçuyor. Tam tepemde şu anda. Gitti mi lan? Yok ha, burada. Şurada dostlar. Kaçak geldi ama indirebileceğiz mi bakalım. Kanatları cıvalı. Nasıl yapsak şuradan biraz buğday atayım. Dur, bu, belki buğdaya alışıktır. Bir avuç buğday alalım atalım. Kanatları cıvalı zaten. Kim kaçırdıysa. Dur bakayım bu taktik. Yem taktiği işe yaramıyor dostlar. Allah Allah. E ya atlayacağım mı kardeş? Atlayacak da. Su taktiğini deneyelim bir de. Eğer yem taktiğiniz işe yaramıyorsa su taktiğinizi deneyin. Bir de bakalım ya, yavrular içeride. Yavrulara yem vereceğim ben bu arada. Rahat rahat yem yesinler. Uf, la bu kaçak niye inmiyor? Ben su taktiğini deneyelim. Gençler. <laughs> Az bir yere su döküyoruz şöyle. Heh. Suyu koyuyoruz aşağıya. Eğer susadıysa suya atlar. Acıktıysa yeme atlar. Bakalım, dondum vallahi, elimi hissetmiyorum ha. Abo. Parmaklarımı hissetmiyorum.
Vallahi dondum ha. Hepsi de çıkmış. Ben donduysam vallahi bunlar da donmuştur. Şurada benim ufak yavrulu olan kuşlarım var. Durun dostlar, ben şu yemleri hazırlayayım bir yandan. Şu yavrulara yem vereyim. Bunlar dışarıda dursun. Arkadaşlar on dakika oldu. Belki on beş dakika oldu. Halen orada. Halen orada. Bekliyoruz bakalım. Lan nereye gidiyorsun lan? Zülfo. Tamam, o da herkes eşini şeye kovalıyor. Bir tane de kanatları cıvalı kaçak geldi. Zaten inişini gördünüz. Bekliyoruz. İner mi sizce, inmez mi? O ta oradan buraya indiyse. Vallahi. Şimdi kuşları uçuruyordum ben. Kuş uçururken yanına kalktı. Benim kuşun yanına kalktı. Yerden pırıltı versem atlar mı diye düşünüyorum. Oraya düştü. Kanatlar civalı. Bakalım belki iner belki inmez. Belli olmaz yani bu işler. İnebilir de inmeyebilir de. İnerse çekeceğim videosunu. Bek- beklemedeyiz halen. Bakın beyaz nasıl şey kovalıyor. Oo, bunlar öpüşmeye başlamışlar. Tekrardan yumurta geliyor. Yavruların yemlerini verdim bu arada. Yani bunların tekrar yumurta yapması iyi bir şey değil aslında. Şu an biz neredeyiz? Aralık, Aralık bitmek üzere. Ocak, Şubat'ta yapsalar çok iyi. Ama şimdi bunlar yumurta yapacaklar. O yumurtalar çıkmayacak dostlar. Yani büyük ihtimal. Ondan sonra Şubat'taki yavrulara bak alacağız gibi geliyor bana. Bakalım, şu kuşu bekliyorum. Atlarsa yakalayacağız. Onun videosunu çekeceğim. Yavruları da gösteririm bu arada sizlere. Çekim yaparız, bir şeyler yaparız. Dondum vallahi. Dostlar kaçağımız buraya kadar indi. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel civalı bir kuş. Çocuk mu makasladı acaba diye düşünüyorum. Şöyle şu taraftan indirmeye çalışacağım. <laughs> Kuşların arasına indirdim dostlar. Kaçak artık bizimdir. Hiçbir yere kaçamaz bu saatten sonra. Bak bak erkek şey yapıyor ama o kuş da erkek büyük ihtimal. Bunları şimdi ben karınlarını doyuracağım. İçeriye alacağım. Kaçan zaten kanatları makaslı. Cuvalı. Hatta bir yakalayıp bakalım. Kaçmaz öyle kolay kolay. Ah, bayağı da sağlam bir erkek. Ee, bu çocuk cuvasına benzemiyor kanatları. Diyeceğim de bir çocuk yapmış bunu ya. Evet. Büyük adam böyle cıvalamaz. Kuştan anlamayan birisi cıvalamış. Bakın baş kanatlarından. Evet. Kuştan anlamayan birisi yapmış bunu. Kuş güzel, sağlam bir erkek. Ama oyunsuz.
<laughs> Sağlığı saati yerinde. Herhangi bir sağlık problemi yok. Kendi kuşlarımın arasına katmayacağım kesinlikle. Aşağı kümese koyarım, şeye dursun. Dükkan açınca dükkana götürürüz. Koyarız, dükkanda durur. Bakarız, besleriz, yavru alırız, uçururuz, deneriz. Belki belki hediye ederim. Gelen küçük kardeşlerim olacak dükkana çünkü. Ziyarete gelen arkadaşlara veririz. Yaparız, bizim nasibimizmiş. Sahibi çıkarsa sahibine veririz. Videoyu bir hafta sonra yükleyeceğim. O yüzden hani kuş benim falan filan deyip de beni kandırmaya çalışmayın dostlar. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Diyeyim mi? Demeyeyim. Dur da. Yavruları falan da göstereyim size. <laughs> Yavruları göstereceğim dedim. Onu unuttum. Hemen hızlıca yavruları gösteriyorum. Bakın. İki tane bebitomuz burada. Şu kaça şey yalnız bırakmayın da geri kaçmasın. Bebitolarımız büyüyor. Oradaki. Buradaki bebitomuz kocaman oldu. Buradaki petitolarımız da böyle. Fena değil. Çok hızlı bir gösterim oluyor dostlar. Aşağıdakilere bakacağız. Abo. Burada annemiz hemen yatmış. Bak dedim hani yavrular yesinler diye. Yavrular bayağıdır tek duruyorlar. Bakın bu çok güzel oldu Arap. Paça takımları falan. Muazzam. Erkek tek kaldı. <laughs> Bir tane kuş ha, eksik mi diyecektim. Ha, tamam, hepsi burada. Araplar da burada. Hepsi burada. Problem yok. Anne baba kusmayı bıraktığı zaman yavruların yerlerini de ayıracağım dostlar. Bakın zaten dört tane yavrum var. Bunlar da biraz daha şey yapsınlar. Bunlara özel yemleyeceğiz. Özel bir alan yapacağız bunlara. Orada duracaklar. Az kaldı zaten. Burada biraz ezili, eziliyor olabilirler çünkü. Kalabalık oluyor kümes. Ayıracağım onları da iyicene kendilerine gelirler o zaman. Sularını falan daha vitaminli yaparım onların. Daha güzel olur. Neyse, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kaçağımızı yakaladık. Kaçağımız burada. Kaçağımıza yem de vereceğiz. Allah rızası için doyuracağız da. Aa, şurada geziyor kuşların arasında. <laughs> Deli. <laughs> Şu suluğun suyu bitmiş. Kaçağımız da burada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenin, like atın. Sağlıcakla kalın dostlar.